Ben bir ömür seni bekledim. Kimse bilmedi, sen bilmedin. Adına destanlar yazmaya adanmıştı kalemim. İsmini okulun ahşap sıralarına işlerdim. Kıskanırdım, kimse görmesin diye hemen silerdim. Kimse bilmedi, sen bilmedin. Hep uykulardan önce gelen şiirdin. Şiirim biter, keşkelerle gelirdin. Her gece uykuda beklenen hayaldin. Sabahı görmeyiver, hemen giderdin. Kimse bilmedi, sen bilmedin. Bazı zamanlar oldu sanki gerçektin. Yalancı sevdalardan belki çok çektin. Mazide yara, umulan gelecektin. Yoksa beklenen vuslata mı geciktin? Belki geldin, ben bilmedim.